Af ve günahlar. Mübarek üç ayların ilki olan Recep ayı içinde Regaib ve Miraç geceleri bulunuyor. Yüce Peygamberimiz Recep ayının haram aylardan olduğunu ümmetine haber veriyor. Üç ayların ikincisi Şaban ayıdır ve Yüce Peygamberimiz bu ayla ilgili olarak bu ay benim ayımdır. Çünkü bu ayda amellerim Rabbime yükseltilir dediği mübarek bir aydır. Şaban ayının 15. gecesi af ve günahlardan arınma gecesi olarak bize bildirilen Berat Kandili'dir. Mübarek üç ayların son ayı ise Kur'an ve oruç ayı ikliminin yaşanacağı Ramazan-ı Şerif ayıdır. Ramazan-ı Şerif'in 27. gecesi de Kur'an-ı Kerim'in indirildiği Kadir gecesidir. Regaib kelimesinin anlamı, regaib Arapça bir kelime. Regabe kökünden geliyor. Regabe kelime anlamı olaraksa herhangi bir şeyi isteme, arzulama, meyletme, onu elde etmek için gayret içinde olmadır. Onun için bu mübarek gecede Yüce Rabbimizin değer verdiği, rağbet ettiği şeylerle uğraşmalıyız ki, onun değer verdiği ve razı olduğu kullarından olalım. Boş vermişlikten, yararsız her hareketten uzak durup, dünya ve ahiretimize fayda sağlayacak, yararlı olacak ibadet ve kulluk görevimizi ihmal etmemeliyiz. Mümin kardeşlerim, bu gece gücümüz yettiğince ibadet ederken mutlak surette bir nefis